Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer alışverişe, gezmeye, tozmaya biraz ara verdik. Zaten evdeyiz. Gördüğünüz gibi yanımdaki malzemelerden de anladığınız üzere bir eğitim videosuyla yeniden karşınızdayım. Zaten yani sizlerden gelen yorumlara göre videoları birazcık şekillendiriyorum. Ve son zamanlarda eğitim videolarımın altına gelen yorumlar sayesinde bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü hep şu tarz yorumlar alıyorum. Esra hocam, kitap okuma alışkanlığını nasıl kazanabilirim? Kitap okumayı sevmiyorum, nasıl sevebilirim? Hiç kitap okuyamıyorum, aman Allah'ım ölecek miyim, bana ne olacak gibi yorumlar geliyor. Sakin olun ve kendinizi 8-9 yaşından beri bir kitap kurdu olan Es hocanızın önerilerine bırakın. Çayınızı, kahvenizi alın, videoyu başlatın ve arkanıza yaslanın. Çünkü bu videoda sizlere kitap okuma alışkanlığını nasıl kazanacağınızla ilgili ve kitap okumayı nasıl seveceğinizle ilgili harika önerilerim ve ipuçlarım olacak. Muhtemelen bu videoyu izledikten şöyle bir 2-3 hafta sonra hepiniz birer kitap kurdu olacaksınız. Buna inanıyorum. Öyleyse ben önerilerime geçmeden önce siz kitap kurtları bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Sizlere ilk önerim okumaya ince kitaplarla başlamanız olacak. Çünkü daha okumaya yeni başlayan bir insan için kalın bir kitap oldukça korkutucu olabilir. Yani bizi daha başlamadan pes ettirebilir. Örneğin şu kalınlıkta bir kitap, kitap okumayı hiç sevmeyen biri için ya da ben kütüphanemin bir kısmını buraya getirdim. Şu kalınlıkta bir kitap, kitap okumaya yeni başlayanlar için gerçekten korkutucu olur. Şöyle ayakları insanın geri geri gider. Onun yerine ilk başlayacağınız kitap şöyle 100-150 sayfa arası olabilir. İşte benim yanımda var Peyami Safa'nın mesela 9. Hariciye Koğuşu olabilir. Ya da benim çok sevdiğim bir kitap, arada böyle sevdiğim kitaplara da değineyim. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı olabilir. Hüseyin Rahmi'nin Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç olabilir. Eğlenceli de bir kitaptır. Bu tarz ince kitaplarla okumaya başlayabilirsiniz. Bir diğer önereceğim şey ise ilgi alanınıza göre bir kitap seçmeniz. Yani bu çok önemli. Neden? Çünkü sevmediğimiz hiçbir şeyi yapmak istemeyiz. Biz kitap okumayı zaten sevmiyorsak, bir de sevmediğimiz alanda bir kitap okumaya çalışırsak bu gerçekten eziyet haline dönüşür. Yani bu tarz şeyler oluyor. Bazen daha ilkokulda hiç sevmediği bir tür kitap veriliyor çocuğa ve çocuk o an okumaktan soğuyor, bir daha da küsüyor. Bunlara maruz kalmamak için ilgi alanınıza göre okuyacağınız kitapları belirleyin. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Benim önerim, sevdiğiniz film türlerini baz alabilirsiniz. Yani mesela bilim kurgu tadında filmler seviyorsanız o tarz kitaplar. İşte fantastik filmler seviyorsanız örneğin Harry Potter gibi onun kitabını okuyabilirsiniz. Yüzüklerin Efendisi'ni okuyabilirsiniz. Aşk seviyorsanız yine benim çok sevdiğim <laughs> Kürk Mantolu Madonna'yı okuyabilirsiniz. Ya da ben böyle polisiye seviyorum, olaylar karışsın, ben çözeyim, şifreler bulayım diyorsanız Ahmet Ümit'in Kırlangıç Çığlığı tarzında polisiye romanlarını okuyabilirsiniz ya da farklı yabancı Sherlock Holmes gibi polisiye romanlar okuyabilirsiniz. Her şeyin başı sevmek olduğu gibi kitapta da böyle. O yüzden ilgi alanınıza göre kitap seçmek bence en önemli noktalardan biri. Diğer bir dikkat etmeniz gereken nokta bence ağır kelimelerle dolu böyle anlaşılması zor kitaplar başlangıçta tercih etmemelisiniz. Çünkü anlamadığımız hiçbir şeyi doğal olarak sevemeyiz de. Yani anlamadığımız şeyi sevmemiz mümkün değil. Peki bundan kastım ne? Yani dönem olarak daha eski olup daha böyle Osmanlıca, belki bizlerin çok hakim olmadığı sözcükler içeren kitapları kastediyorum. Örnek verelim. Kendisi önemli bir yazarımızdır. Halit Ziya Uşaklıgil. Kitapları da çok başarılıdır. Bu da en önemli kitaplarından biri. Mavi ve Siyah benim elimdeki. Fakat anlaşılması kitap okumaya yeni başlayanlar için gerçekten zor. Yani bir edebiyat bölümü öğrencisi değilseniz özellikle zor. Biz biraz bunları derslerde gördüğümüz için, daha hakim olduğumuz için ben bunları hep üniversite döneminde okudum. Bunları merak ediyorsanız ki edebiyatımızın önemli klasiklerindendir, sonra yönelebilirsiniz ama bizim önce kitap okumayı bir severek yapmamız gerek. Bir diğer önemli nokta da kitap okuyacağımız ortamı doğru belirlemek. Peki doğru kitap okuma ortamı ne demek Esra Hocam? Şimdi öncelikle doğru ortam herkes için değişebilir. Kişiden kişiye göre değişebilir. Ama herkes için ortak olan noktalar da var. Önce onlarla başlayalım. Bir kere kitap okuyacağımız ortam kesinlikle dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak olmalı. Peki dikkat dağıtan unsurlar ne? Yani mesela en başta gürültü. Evde televizyon açıktır, bangır bangır müzik çalıyordur. Arkadan işte birisi maç izliyordur babanız, anneniz oradan bağırıyordur mutfaktan şunu getir, bunu götür, kardeşiniz çığlık mığlık derken o kargaşada kitap okumanız mümkün değil. Yani eğer kitap okuma alışkanlığınız yoksa ve bunu başlangıçta zorla yapıyorsanız bu size kaçmak için bir bahane olur. Çünkü zaten bırakmak için bir bahane arıyorsunuzdur. O yüzden gürültüden uzak olacağız kesinlikle. İkincisi, kitap okuyacağımız ortam aydınlık olmalı. Loş ışıkta kitap okumak çok güzel, böyle huzur verici geliyor biliyorum ama yavaş yavaş böyle bizim uykumuzu getirir. Dediğim gibi zaten bahane arıyoruz. Uykudan da tatlı bir bahane olmaz. Öyle uyuyuveririz. Ay o kadar çok kitap okudum ki uyuyakalmışım demeyin. Kimse yemez. Kitap okumamak için bahane bulduğunuzu anlarlar arkadaşlar. Aman dikkat. Tabii bu bahsettiğim şeyler başlangıçta dikkat edeceğiniz şeyler. Yani sonrasında inanın metrobüste bile kitap okuyacak kıvama geliyorsunuz. Ben şu an plajda okuyorum, bahçede okurum, balkonda okurum, her yerde okuyabilirim. Çünkü o alışkanlığı artık edinmişim ve kitaba kendimi verdiğimde dışarıyı kesinlikle duymuyorum. Hani o kadar kendimi kaptırıyorum. Bir film izlemek gibi düşünün yani. Severek yapınca böyle oluyor ama başlangıç için bunlara dikkat etmek zorundayız. Şimdi bunlar ortak unsurlarda dikkat etmemiz gereken. Doğru ortam kişiden kişiye göre değişir dedim. İki tip insan gördüm ben bu kitap okuma konusunda. Birincisi rahat bir ortamda kitap okumayı sevenler. İşte nasıl diyeyim, evinizin en sevdiğiniz köşesinde şöyle yumuşak pufuduk bir koltuğa ya da sandalyeye, şöyle sallanan sandalyeler var. Of ne kadar keyifli. Ya da bahçeli eviniz varsa şöyle sallanan salıncaklarda.
Aldınız kahvenizi elinize, örttünüz kışın şöyle battaniyeyi de dizlerinize, o sıcacık ortamda kitabınızı okuyabilirsiniz. Bunu seviyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Kimi insanlar da, o diğer tip dediğim insanlar da böyle koltukta mayıştığı için orada kitap okuyamıyorlar. Daha ciddi bir ortama ihtiyaç duyuyorlar. Şu an bulunduğum gibi bir çalışma masanız, bir ortamınız varsa orada oturup ama aydınlık olması için yine masa lambanızı açıp kitabınızı da şöyle karşınıza koyup dik bir şekilde oturup kitabını okumayı sevenler de var. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz. Bilmiyorum, bunun dışında farklı ortamlarda seven var mı? Hani diyen varsa ben mutfakta yemek pişirirken kitap okumayı çok seviyorum falan gibi böyle çılgınca ortamlarınız varsa yorum olarak bırakın, ben de denerim yani, neden olmasın. Kitap okuma alışkanlığını kazanacağımız bu yolda, girdiğimiz bu savaşta sizlere bir diğer önerim ise şöyle bir aylık bir kitap okuma listesi oluşturmanız. Yani bir ay boyunca işte araştırdınız, ilgi alanınıza göre, inceliklerine, kalınlıklarına göre, konularına da baktınız, kitapları belirlediniz. Şöyle bir kağıt kalemi alın elinize. Güzel bir liste oluşturun. İşte örnek veriyorum, Ocak ayı okuma listem. Yazdınız, artık ne kadar okuyabileceğinizi düşünüyorsanız 3 ya da 4 kitap. Ne kadarını tamamlarsanız okudukça her okuduğunuz kitaba bittikten sonra şöyle bir tik atın. Ay sonunda baktığınızda bu sizi mutlu edecek. Vay be, bu ayda 3-4 kitap okudum maşallah bana dersiniz. Okuma listesini yaptınız. Tamam, çok güzel. Tikleri atmak da bizi mutlu etti. Baktınız bu şey çok sarıyor. Bir diğer önerim ise şöyle güzel planlayıcılarınız vardır her güne ait ya da yoksa da herhangi bir sayfaya, şöyle boş bir sayfaya haftanın günlerini yazıp böyle kendinize okuma hedefleri belirlemeniz ve onları yaptıkça yine artı veya tik atmanız. Bunu nasıl belirleyebilirsiniz? İster süreye bölerek, isterseniz sayfalara bölerek. Örneğin işte pazartesi yarım saat, salı bir saat, salı yarım saat, çarşamba bir saat, artık nasıl uygun görüyorsanız onu yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Ya da sayfa bazlı olarak işte perşembe 50 sayfa okuyayım, cuma 70 sayfa okuyayım gibi. Bu hedefi yapamasanız bile yanına işte 70 sayfa dedim ama 50 okudum gibi kendinize notlar alabilirsiniz ya da hedefleri gerçekleştirdiyseniz hemen oraya tik atabilirsiniz. Bu da sizin planlı bir şekilde okumayı yavaş yavaş arttırmanızı sağlar. Videonun başından beri size devamlı böyle altını çizdiğim, söylediğim nokta bir şeyi severek yapmak. Kitap okumayı da severek yapmamız lazım. Ama nasıl seveceğiz? İşte seveceğimiz hale getirmemiz lazım. Şimdi bu önerim biraz benim böyle nacizane kendi önerim. Yani bundan öncekileri belki pek çok yerde bulabilirsiniz ama bu benim birazcık daha kendi kullandığım teknikler artık. Bundan sonrası öyle gidecek. Umarım fikirlerimi beğenirsiniz. Önce şundan bahsetmek istiyorum. Ben şimdi bir şeylerin böyle görsellerine çok önem veren bir insanım ve günümüz aslında böyle hepimiz bir şeyin görseline çok önem veriyoruz. Bir kafeye bile gittiğimizde ay burası güzelmiş, tam fotoğraflıkmış falan diyoruz. Şimdi kitaplarda teknoloji gelişti, çok farklı şekillerde basılabiliyorlar. O yüzden sizlere önerim, tercih ettiğiniz bir kitabın mümkünse basım çeşitlerine bakın ve hangisinin kapağı daha renkli ve ilginizi çekecek, size daha sıcak gelecek şekilde ise Onu tercih edin. Mesela çünkü bir yandan da dekorasyon olarak kullanabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Beni yakından tanıyanlar bilirler. Şöyle bakın. Şurada şunlarla başlamak istiyorum. Rengarenk tasarımlı benim masal kitaplarım var. Bakın Ezop masallarının şu tasarımı. Nazım Hikmet'in Sevdalı Bulutu'nun işte böyle renkli bulutlu, işte kırmızı renkli. Nasrettin Hoca hikayeleri Orhan Veli'nin çok güzeldir. Onu böyle yeşil ve şunların renkleri o kadar cıvıl cıvıl duruyor ki çalışma odama koyduğumda içimi açıyor. O kitabı oradan alıp yiyesim geliyor. Yani okuyasım geliyor sizin anlayacağınız dille. O yüzden böyle daha farklı şeyler son günlerde de zaten var. Mesela işte gökkuşağını yakalamak diyor. Rengarenk bir basımı var. Ya da Sarajevo'nun Paris'ten Çiçeklerle kitabı. Bakın çiçekler var, Eyfel Kulesi var. Yani içeriği de anlatıyor bir yandan kapak. Böyle dümdüz şey bizi birazcık artık bunaltıyor. O birazcık eskide kaldı diye düşünüyorum. O yüzden renkli ve eğlenceli şeyleri tercih edelim. Bu böyle içimizi açacak. Bir başka renkli tercih edeceğimiz şey ise kitap ayraçları. Şimdi her zevke göre kitap ayracı var artık arkadaşlar. İşte ben Fırat çok severim. Fırat'lı kitap ayracım var. Adile Naşit'im var. Bu kardeşimin hediyesiydi. Bunları da yeni aldım. Renklerine bayıldım böyle. Turuncu ve sarı, işte kedili, baykuşlu her çeşit var. Kitabın arasında böyle onu görmek bile insanı mutlu ediyor. O yüzden birazcık da renkli hale getirmek lazım. Sıradaki önerim tam bir S Hoca önerisi. Zaten söyleyince anlayacaksınız. Arkadaşlar, okuduğunuz kitabı sosyal medyada paylaşın. Nasıl yani Esra Hocam? Şöyle ki zaten günümüz sosyal medya günü arkadaşlar. Her şey paylaşılıyor. Yediğimiz içtiğimizi paylaşıyoruz da çok güzel bir etkinlik olan kitap okumayı paylaşmayalım mı arkadaşlarımızla? Unutmayın, paylaşmak, arkadaşlarınızla bilgi alışverişinde bulunmak sizi daima motive eder bu konuda. Mesela işte sevdiğiniz bir kitap okuyorsunuz. Kürk Mantolu Madonna'yı okuyorum yine mesela. Hemen alıyorum telefonumu elime. İsterseniz bunu, yani ben şöyle yapıyorum. Instagram'ımı açayım. Ne yapıyorum? Kitabımın böyle ismi de gözükecek şekilde kapağı ile çekiyorum ve anket yapıyorum. Diyorum ki çünkü merak ediyorum, ben bu kitabı okuyorum ama benimle beraber bunları okuyan var mı? Kimler okudu diyorum. Evet hayır şeklinde bir anket yapıyorum ve hemen ne yapıyorum? Instagram'ımda hatta şu an paylaştım arkadaşlar. Paylaşıyorum. Böylece arkadaşlarımdan kimler okudu? Daha sonra bu kitap hakkında onlarla konuşabilir miyim? Ya da beğendiler mi? Öneriyorlar mı? Ya da okumayanlara bitirdikten sonra ben önerebilir miyim? Acaba bu kitabı ben beğendim mi? Hoşuma gitti mi? Bunun dışında şöyle de yapabilirsiniz. Hani kitabı açıp böyle sevdiğiniz bir cümleyi, beğendiğiniz bir cümleyi tırnak içinde alıntı yaparak da paylaşabilirsiniz. Ya da böyle fosforlu kalemle çizerek şöyle kitap ayracınızda gösterecek şekilde koyup havanızı atıp yapabilirsiniz. Ama bunu Lütfen kitap okumaya başlamadan önce yapın. Yani başladığınız sırada dikkat dağıtıcı bir unsur olur. Başlamadan önce yapın, sonra kapatın telefonu ve okumaya başlayın. Şimdi sizlere bahsedeceğim öneri ise benim lise yıllarından beri severek yaptığım bir şey. Umarım sizlerin de faydasını göreceğiniz bir taktik olur. Eğer faydasını görürseniz ve beğenirseniz bana yorum olarak yazın ki ben de bileyim. Arkadaşlar, okuduğunuz kitaplar için bir kitap arşiv defteri tutun. O ne demek hocam ya, biz kütüphaneci miyiz, arşivci miyiz, ne arşivi tutacağız demeyin, çok keyifli bir şey. Böyle sevimli bir, benim seçtiğim gibi sevimli bir defter seçerseniz daha da keyifli olur. Peki hocam biz bu arşiv defterimize ne yazacağız? Tabii ki de kitap okuma geçmişinizi yazacaksınız arkadaşlar. İşte aldığınız kitabı, Kürk Mantolu Madonna'yı almışım, yazarını yazdım, Sabahattin Ali. Sonra okumaya başladığım tarihi yazıyorum. İşte Ocak 2018. Ne kadar sürede okuduğunuzu da yazın. Ben bir günde okumuşum mesela. Ve en sevdiğim kısım şurası. En sevdiğim kahramanı yazıyorum. Kitaptaki en sevdiğim, beni en çok etkileyen kahramanın ismini yazıyorum. Sonrasında ise kitapta beğendiğim cümleler varsa onları alıntı yapıyorum. Daha sonra belki sosyal medyada birilerine laf göndermek için kullanırız. Ne lazım yani, olabilir sonuçta. 2-3 cümle de olabilir bu kitapta, birden fazla cümle beğenmiş olabilirsiniz. Hatta Kürk Mantolu Madonna da bence bolca beğeneceğiniz cümleler olur. İlk olarak onunla başlayabilirsiniz. Böylece kitap okuma arşiv defteriniz oluşmuş oluyor. Ve inanın yıllar sonra buna böyle baktığınızda öyle bir keyif veriyor ki vay be neler okumuşum diyorsunuz. Çok da faydalı ve eğlenceli. Sizlere bir diğer tavsiyem ise arkadaşlar, lütfen kitap okumayı bir görev olarak görmeyin. Bunun bir hobi olduğunun, bunu severek yapmak gerektiğinin farkına varın. Yani nasıl düşünebiliriz? Bisiklet sürmek gibi düşünelim. Biraz değişik bir metafor olacak ama bisiklet sürmeyi öğrendiğinizi düşünün. Hani kitap okumayı sevmeye başlıyoruz ya, bunu öyle bir aşama olarak düşünelim. Eğer biz bisiklet sürmeyi bir bisiklet yarışına katılmak için öğreniyorsak aklımız devamlı nasıl sürüyorum, iyi sürüyor muyum, hızlı mıyım, yavaş mıyım, işte yetişecek miyim, çizgiye ulaşacak mıyım, o beni geçecek mi gibi bir yarış içinde oluyor ve kafamızı veremiyoruz, tadını çıkaramıyoruz. Yani hocam bana bu kitabı ödev verdi, üf ne zaman bitireceğim, sınav ne zaman gibi düşünmeyin. Bunun tam aksine yine bisiklet örneğine geliyorum. Keyifle hobi olarak yaptığınızı bilirseniz bu bisiklet sürme işini nasıl olur? İşte biraz da deniz kenarında süreyim, manzara çok güzel, keyfini çıkarayım. Bu size huzur verir. İşte kitap okumak da böyle. Bunun hobi olduğunu varsayarsak alırız deniz kenarında da okuruz, ormanda da okuruz, piknikte de okuruz ve öyle bir kaptırırız ki kendimizi. Kitap Paris'te geçiyorsa biz uçar gider Paris'e gideriz. Paris'e uçup gitmişken sizlere çok güzel bir tavsiyem daha var. Paris dedik, Paris'e gitti kafa tabii. Arkadaşlar, okuduğunuz kitabın iyi kötü seçmeden önce konusunu biliyorsunuz. Olayların ne şekilde geçeceğini biliyorsanız ya da kitabın ortasındasınız, yavaş yavaş olayın hangi şehirde, nasıl bir ortamda geçtiğinin farkına vardıysanız Kitap okuma ortamınızı ona göre düzenleyebilirsiniz. Ne demek istedin Esra Hocam? Kafam çok karıştı. Hemen somut bir örnekle gösteriyorum. Mesela Sarah Gion'un benim en sevdiğim kitaplarından biri Paris'ten Çiçeklerle kitabı arkadaşlar. Paris'te geçiyor olaylar, hem bir aşk hikayesini anlatıyor hem de o dönemde Alman istilasına uğramış Fransa'nın durumunu anlatıyor. Biraz tarihi, biraz aşk yani. Güzel de bir kitap. Şimdi ben bu kitabı okurken kendimi böyle Paris'e götürmek istiyorsam, işte mevcutsa elimde alıyorum Eyfel Kulemi, yani bana Paris'i, o kitabı hatırlatacak şeyleri ve kitabımı öyle okuyorum. Harry Potter okuyorsunuz diyelim. Böyle gözlükleriniz varsa Harry Potter'a benzeyen onu koyabilirsiniz. Harry Potter kupanız vardır belki, çok seviyorsunuzdur. Onunla kahve içip o kitabı okuyabilirsiniz. Sherlock Holmes okuyorsunuzdur. Aklınız Londra'ya gitmiştir. Olaylar Londra'da geçiyordur. Londra'yı anlatan bir kalemliğiniz vardır. Bir kaleminiz vardır, bir kupanız vardır. Onu alabilirsiniz. Yani ortamda size kitabı hatırlatacak nesneler kullanırsanız bu da sizi birazcık daha kitabın içerisine katar arkadaşlar. Tamam, hayaller Paris ama biz gerçeklere dönelim, hayatlara dönelim arkadaşlar. Sizlere son tavsiyem ve bence en önemli tavsiyem: asla ama asla pes etmeyin. Yani aldığınız ilk kitap, başladığınız ilk kitap sizi bunalttıysa, sıktıysa, ilginizi çekmediyse o kitabı bırakın ama kitap okumayı bırakmayın. Hemen bir başka öneri bulun. Sorun, çevrenizdekilere sorun, kitap okuyanlara. Ben bu tarz şeyler seviyorum, ne okuyabilirim diye. Gerçekten kitap okumayı bir alışkanlık haline getirdiğinizde bunun bir görev veya zorunluluk veya bir ödev değil de gerçekten insana huzur verici bir hobi olduğunu fark edeceksinizdir. Bir şeyi hedef haline getireceksek o hedefe neden gitmek istediğimizi bilmemiz gerek. Yoksa motive olamayız. Yani tamam, bir hedef koyduk önümüze ama niye koyduk? Yani kitap okumayı biz neden alışkanlık haline getirmeliyiz? Bana kitap okumanın ne gibi bir faydası olur? Ben bundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları bilirsek asıl daha fazla motive oluruz, böyle hırslanırız diye düşünüyorum. En önemli faydası bence kesinlikle kelime haznemizi geliştiriyor olması. Yani hiç kitap okumayan biri 3-5 kelime zihninde varken 3-5 tane kitap okuduktan sonra zihninizdeki kelimeler dolar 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 taşar ve kelime hazneniz çok gelişir. Bu sosyal bir ortamda, bir arkadaş ortamında sizi gerçekten daha kültürlü bir insan yapar. Bunu unutmayın. Duyduğunuz bir kelimenin anlamını bilirsiniz. Farklı sözcükler kullanırsınız ve bu sizin konuşmanıza, diksiyonunuza, her şeyinize yansır arkadaşlar. Ayrıca kitap okumak olaylara farklı bakış açılarıyla bakmamızı sağlar ve problem çözme yeteneğimizi arttırır. Yani gerçekten bizi artık problemlere karşı daha pratik hale getirir. Ve inanın hani böyle internetten girip bakın, önemli girişimcilerin, bugün iyi yerlere gelmiş birçok kişinin çok fazla kitap okuduğunu göreceksiniz.
Arkadaşlar. Bunun örnekleri çok çok fazla var günümüzde. Kitap okumak bunun dışında farklı hayatları ve görüşleri tanımamızı sağlar ve empati yeteneğimizi arttırır. Yani kitaptaki bir kahramana kendimizi öyle bir kaptırırız ki sanki onun yaşadığını yaşamış gibi hissederiz ve benzer bir şey yaşadığımızda acaba biz ne yaparız diye düşünmeye başlarız ve empati kurmuş oluruz ki empati bence günümüzde en çok ihtiyacımız olan şey birbirimizi anlamamız adına. Mesela ben yine Sarah Gion'un Böğürtlen Kışı isimli kitabını okumuştum. Ben henüz anne değilim ama oradaki annenin yaşadığı acı sanki ben gerçekten anneymişim ve sanki benim çocuğumun başına bunlar gelmiş gibi beni üzdü. Kitabı ağlaya ağlaya okuduğumu çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Tabii bunlar dışında da faydaları var. Mesela stresimizi azaltır, bizi rahatlatır. Ben böyle moralim bozuk olduğu zaman da hemen önümde bulduğum ilk kitabı alıp koltuğuma kurulup böyle kitap okurum. Çünkü o anki şeyleri düşünmekten beni iter. Yani o stresi alır ve tamamen kitabın içindeki kahramana kendimi kaptırırım. Sanki olay nerede geçiyorsa o an oradaymışım gibi hissederim. Ve gelelim, bence bu videoyu gençler çok daha fazla izliyor diye düşünüyorum ve en çok onlardan talep gelmişti. Peki siz gençlere en önemli faydası ne? Özellikle üniversite son sınıf hazırlık öğrencisiyseniz arkadaşlar ne kadar kitap okursanız okuduğunuzu anlama ve soruları yanıtlama hızınız o kadar ilerler. Yani biliyorsunuz artık günümüzde matematik soruları bile böyle paragraf soruları gibi. Yani artık her şey okuduğumuzu anlamaya yönelik. Yani her şeyin yolu kitap okumaktan geçiyor. Önce bunu çok iyi bir bilmemiz gerek arkadaşlar. Kitap okumak, kitaplarla iç içe olmak inanın küçük yaştan beri beni çok mutlu etmiştir. Ve hayatta istediğim noktaya gelmiş olmamın en önemli güçlerinden biri, bunu sağlayan en temel şeylerden biri de okuma alışkanlığım olmuştur. Şunu biliyorum, kimileri gerçekten, ben öyle insanlardan biriyim. Bazı insanlar gerçekten küçük yaştan beri birinin iteklemesine ya da önermesine gerek kalmadan kitap okumayı bir şekilde seviyor oluyor. Ama bu şu demek değil ki diğer insanlar yapamaz. Arkadaşlar kaç yaşında olursanız olun, inanın çevremde hani belki 30-40 yaşından sonra bile kitap okumayı sevdirdiğim insanlar var. Hiçbir şey için geç değil. Neresinden, zararın neresinden dönerseniz kârdır. O yüzden alın bir kitap şöyle zevkinize göre ve bu ipin ucundan bir şekilde tutup başlayın diyorum. Umarım bu yolda, yani kitap kurdu olma yolunda sizlere bu videoda önerdiğim şeyler, verdiğim ipuçları sizlere faydalı olur. Ama bunun dışında sizlerin de böyle farklı fikirleri varsa her zaman söylüyorum, yeni fikirlere oldukça açığım. Yorum olarak bekliyorum. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildiri zilini açıp bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ben şimdi kitabımı alıp birazcık kitap keyfi yapmaya gidiyorum. Hoşça kalın.